Tüylünün kuyruğu. Tüylü kısa kuyruğu yüzünden dışarı çıkmaya çekinir, arkadaşlarının onunla dalga geçeceğini düşünürmüş. Günlerdir evde otururken en iyi dostu Leo ona destek olmak istemiş. Bir gün Leo'nun aklına harika bir fikir gelmiş. "Tüylü, kuyruğuna rengarenk bir kurdele takalım. Böylece kimse kuyruğunun kısa olduğuna dikkat etmez," demiş Leo. Tüylü bu fikri çok sevmiş. Kuyruğuna güzel bir kurdele takarak Leo ile birlikte dışarı çıkmış. Parkta gezerken sincap onları fark etmiş. Şaşkınlıkla, "Tüylü çok şirin olmuşsun ama çok komik görünüyorsun," demiş gülerek. Tüylü utanmış. "Leo, eve dönelim. Bu kurdele işe yaramadı," diye fısıldamış. Eve döndüklerinde Leo yeni bir çözüm düşünmüş. Bu kez tüylünün kuyruğuna küçük bir şapka yerleştirmişler. Leo gülümseyerek, "Bu harika çözüm. Şimdi kuyruğun hiç görünmeyecek." İkili yeniden dışarı çıkmış. Tam o sırada panda onları fark etmiş ve kahkahalarla gülmüş. "Tüylü, şapkayı yanlış yere takmışsın. Kuyruğuna şapka mı takılır?" Tüylü bu sözleri duyunca iyice üzülmüş. Yine eve dönmüşler. Ancak Tüylü pes etmemiş. Bu kez kuyruğuna bir balon bağlamak istemiş. "Leo, balon dikkat çekecek ve kimse kuyruğuma bakmayacak," demiş hevesle. Balonu kuyruğuna bağlamışlar ve dışarı çıkmışlar. Ancak bu sefer zürafa havada süzülen balonu fark edip başını aşağı doğru eğmiş. Tüylüyü görmüş ve gülümsemiş. "Tüylü, kuyruğun bu balonla çok dikkat çekici olmuş." Tüylü yine üzülmüş. Ama Leo ona sevgiyle bakarak şöyle demiş. "Tüylü, kuyruğunu saklamak için ne yaparsan yap herkesin dikkatini çekeceksin. Ama sen kuyruğunla barışır, onu saklamaya çalışmazsan kimse artık fark etmez. Kısa ya da uzun, kuyruğun seni özel kılıyor." Tüylü bir süre düşündükten sonra Leo'nun haklı olduğunu anlamış. Bu kez kuyruğunu saklamadan dışarı çıkmış. Parkta yürürken kimse kuyruğuna bakmamış bile. Sincap oyun oynuyor, panda bambusunu yiyor, zürafa da meyvesini topluyormuş. Tüylü gülümseyerek Leo'ya dönmüş. "Sen haklıymışsın. Kuyruğumu saklamadıkça kimse onu umursamıyor. Aslında bu benim bir parçam ve onu sevmem gerekiyor." O günden sonra Tüylü kuyruğuyla barışmış. Çünkü en önemlisi kendini olduğu gibi kabul etmekmiş.